Ay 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 ay, çok fena. Ay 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 ay, ay yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah, yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Hey! Ellerinizi görebilir miyim? Hadi sevgili dostlarım. Hey! YouTube'daki dostlar, hadi. Hey! Uslanmıyor bu diyoruz efendim. Hey! Ay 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 ay, yanıyorum. Ay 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 ay, çok fena. Ay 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 ay, ay yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah, yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Aşk bu, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor. Hadi birlikte. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Birlikte, birlikte. Hey! Hey, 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 hey! Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Efendim hoş geldiniz.
Şerefler bahşettiniz efendim. Hoş geldiniz. Uslanmıyor bu. Şarkıyla başladık. O şarkıyla size hoş geldiniz demek istedim. Sevgili dostlar, çok mutluyum bugün. Neden sevgili şefim?
Çünkü bugün sizin doğum gününüz.
Çünkü doğum günüm.
Evet.
Doğum günü bana geldiğim gündür. İçimdeki gözlem ateşe söndü. Ağlayan gözlerim seninle güldü. Ben doldum doğalım, şimdi mutluyum. Efendim sevgili dostlarım, bugün benim doğum günüm. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Sizin e, mesajlarınızı aldım. Sizin sevdiğinizi aldım. Sonsuz teşekkür ediyorum efendim. Beni yalnız bırakmadığınız için, hem katıldığınız için, hem doğum günüm beraber kutladığımız için çok teşekkür ediyorum. Yanımda bir pasta var. Keşke birlikte e, o pastayı kesebilirsek ama e, canlı yayındayız. Yoksa hepinizi dağıtır, dağıtırdım. Bir doğum günü şarkı alayım.
Leyla Çaybaşı doğum gününüz kutlu olsun diyor.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın, iyi ki
Teşekkür ediyorum. Hey! Benim doğum günüm kutlu olsun.
doğum günün kutlu.
Hey!
Yeni yaşın mutlu olsun.
Bugün benim doğum günüm. Dostlar.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun canım.
Birlikte. Doğum günü kutlu olsun bana.
Doğum günün mutluluklar senin olsun.
Senin olsun.
Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun.
Her anına huzur dolsun.
Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle.
Hey! Doğum günü kutlu olsun bana.
Canım ömrün uzun olsun.
Hadi.
Doğum günün kutlu olsun.
Canım.
Yeni yaşın mutlu olsun canım. Bir dilek tut, gerçek olsun canım.
Canım.
İyi ki varsın, iyi ki canım.
İyi ki doğdun canım. Alkış, alkış. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. <laughs> Çok güzel ya. En azından hareketli oldu. Evet.
Doğum günüm kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için çok sağ olun. Bugün tekrar doğum günüm işte dediğim gibi. Çok mutluyum. Bu da bu kıyafet bu arada sevgili terzim e, o dikti. Buradan selam olsun ona sevgili Başir Bey e, ve tüm ekibine e, sonsuz teşekkür ediyorum. Her zamanki halime bak. Ne kadar güzel bir kıyafet yapmış bana. Çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi sizin çok severek dinlediğiniz e, şarkı geldi, geliyor. Söyleyeceğim. Hepinizin çok istediğiniz e, parça söyleyeceğim şimdi. Gelin beraber söyleyelim. Bu şarkı, bu şarkı sevgili Mabel Matiz Beyefendi'den Lan şarkısı. Evet, evet biliyorum. Lan. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele da bu yerde durmam. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyorum umudum aşkımdan. Onu söyleyeceğiz şimdi. Hazır mıyız? Evet, onu söylemeden az önce Uslanmıyor bu şarkıyla hoş geldin dedim size. Bu şarkının söz müzik sevgili Sezen Aksu'ya, Kadım Efendi'ye ait. Söz müzik sevgili Sezen Aksu. Uslanmıyor bu. Ama bu şarkı ben sevgili Zeynep Bastık'tan sevmiştim. Evet, e, onu da söylemek e, istedim. Şimdi hazır mıyız? Lan şarkısını söylüyoruz. Bunu da se- sevgili e, Zeynep Bastık hanımefendiden sevdim. Gelin beraber okuyalım efendim. Hazırsak. Alkış. Alkış. Bana sen gerek, şu küslüğü bırak. Gel konuşalım oradan buradan. Bahçemin deli ey aman gülü, feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan. Çağır hele da bu yerde durmam. Kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyorum umudum aşkımdan. Sana ben ezelden yandım lan. Bir çağır hele da bu yerde durmam. Kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyorum umudum aşkımdan. Söylemiyorum çok özledim ama hasretin ağır de kurtar. Ben inanırım bu aşk bize umar. Kimseye demez onu tahtından. Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele da bu yerde durmam. Kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyorum umudum aşkımdan. Sana ben ezelden yandım bak. Bir çağır hele da bu yerde durma. Kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyorum umudum aşkımdan. Sağ olun, sağ olun. Bugünkü konseptimiz biraz doğum günüm. Benim doğum günüm olduğu için içimden ne geliyorsa söylemeye çalışıyorum efendim. İçimden ne geliyorsa. Evet, sevgili gönül dostlarımız, nereden izliyorsunuz bizi? Bizleri nereden tanıdınız? Buradan Instagram'daki dostlar ve YouTube'daki dostlarım. Buradan yazarsanız çok mutlu olurum efendim. Hoş geldiniz. Nereden izliyorsunuz? Hepinize güzel bir selam vermek istediğim için soruyorum efendim. Buyurunuz. Yazın, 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 yazın. Bu arada benim doğum günüm çok güzel geçti sevgili şefim. Pasta vardı. Benim çok sevdiğim bir insan bana güzel hediyeler verdi. Ve çok mutlu oldum. Ee, selam olsun ona ee, efendim. Ve çok güzel dostlarım da vardı. Ee, çok iyi geçti benim doğum günüm. Çok mutluyum efendim. Evet, bir şey diyecek misiniz yoksa devam ediyorum ben?
Aydın, Nazilli, İstanbul'dan izleyenler var.
Hoş geldiniz.
Aydın'dan izleyenler var.
Hoş geldiniz Aydıncığım. Hoş geldin.
Doğum günün kutlu olsun. Hep yazıyorlar.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Katar'dan izliyor.
Sağ olun. E?
Katar, Katar.
Katar. Wow, hoş geldiniz Katar'dan. Hoş geldiniz.
Antalya'dan var.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. YouTube nereden izliyorsunuz?
Ankara'dan.
YouTube'daki arkadaş hep yazmıyorsunuz. Yazsana bari. YouTube'daki arkadaşlar yazın. Nereden izliyorsanız yazın. Buyurun efendim. Orada bir şey yazdılar mı? YouTube'dan.
Ben biliyorum bu şarkıları. İşte Emre Doğan üç farklı dilde Gefeltir, Gefeltrit Ndubuisi Happy Birthday, doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Emre abim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Kayseri'den, Ardahan'dan,
Kayseri. Ben Kayseri'yi çok severim.
İzmir'den izleyenler var.
Bursa'dan kimse yok mu?
Edirne'den, Nevşehir'den,
Aa, Bursa'dan yok mu kimse? Yahu. Aa.
İzmir'den hoş geldiniz.
Ankara'dan,
Ankara'dan hoş geldiniz efendim.
Nevşehir'den, Abuja'dan izleyen var.
Oo, Abuja'dan izleyen var. Nijerya yani. Hoş geldiniz efendim.
Ha.
Sağ olunuz. Şimdi
Münih, Münih şey, e, Almanya.
Oo, Almanya. Bu arada ben Almanya'ya çok iyi e, gitmek isterim. Allah nasip kısmet ederse. Gelelim bir gün inşallah.
Yalova'dan selamlar.
Efendim?
Bursa'dan Yalova.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olur. O yalerim kaşları keman olur. Bir omuzdan. Evet, şimdi güzel bir parça geliyor.
In ya juya, in ya zo kusa da nan sai ka juya abun ya kalle shi, sai ka juya.
Semicenk. Semi Cenk çok büyük bir e, sanatçımız.
You have to turn.
Buradan selam olsun ona sevgili Semi, Semicenk. Seni çok çok seviyorum. E, ve bugün Semi Cenk'in şarkısını söylemek istiyorum. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bitmez dedi. Hazır mıyız? Buyurunuz efendim. Bu şarkı ona ait. Ha! Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdinden. Bakınca yüzüne gördüğümden, sanar açar çiçek tan yerinden. Fazlası var gördüğümden, her gün doğacak yine küllerinden. Bu kara gece benim manzaramsa, düşer ki yaprağım sonbaharda. Sanki İstanbul'u gözlerim ağlarken baktığımda. Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak. Yaktıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç dolmayak. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Kırılmış kalpler anlamazlar halimden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdinden.
Sana açar çiçek tam yerinden. Fazlası var gördüğümden, her gün dolacak yine küllerinden. Bu kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprak sonbaharda. Sanki İstanbul'du gözlerim. Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak. Yaktıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç dolmaya. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kaybettiğimden, bilmezler derdinden. Olmamış bu. Karaoke'siz, karaoke'siz söyleyelim, instrumentalsiz. Ben bu instrumentali çok sevmedim. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdinden. Şimdi oldu. Şimdi oldu sanki. Evet. Problem karaoke'de, bende değil. Şimdi biraz kapatmak, e, kapatmadan güzel bir eski şarkıları söyleyelim değil mi sevgili şefim? Biraz eskilere gidelim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim değil, senin sevgili şefim. Bütün kabahat senin. Orada böyle bakıyor da şefim. Ne diyor bu deniyor diye. Neyse buyurun efendim. Söyleyelim. Hadi. He. Alkış. La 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 la. La la. He. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Potpourri yapalım. Bu şarkıdan sonra böyle ayrılık olmaz şarkısını da söyleyelim. Sonra aşkın kanununu söyleyelim efendim. Ellerinizi görebilir miyim? Ne oldu? Ellerinizi göreyim. He?
La lay, la lay. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat seni. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar yalvarsan boş, ne kadar ağlasan boş, sana dönmeyeceğim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylesen söyle, bu hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Şaka yaptım. Seveceğim. Hey! Hazır mıyız? Böyle ayrılık olmaz diyoruz efendim. Hey! Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Geçip giden yılların ardından bakacağız. Kim derdi ki bir tanem gün gelip bıkacağız? Ben ve yenik yüreğim yalnız mı kalacağız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Böyle ayrılık olmaz. Böyle yalnız kalınmaz. Böyle ayrılık olmaz.
Böyle sensiz yaşanmaz. Hazır mıyız? Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, güzel gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede? Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldun, deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin, nerede? He! Programımız sonuna geliyor. Aşkın Kanunu ile bitiriyoruz efendim. Anasmaladık katıldığınız için ama hemen bitmeden Aşkın Kanunu şarkısını söyleyeyim beraber. Hazır mıyız? Hazır mıyız? He! La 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 la. La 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 la. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri yel alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri kim alır gider. Kimi benim gibi sever gönlünden, kimi senin gibi yel alır gider. Kimi benim gibi sever gönlünden, kimi senin gibi yel alır gider. He! Sever gönlünden, kimi yel alır gider. Hazır mıyız? He! La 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 la.